Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Murat abicim?
Bizim nesil zamanında çok güzel nesildi. Sosyal faaliyeti güzel olan, paylaşımı, güzel şeylerin paylaşımını güzel yapıyorduk. Çalışmalarımız çok güzeldi. Yani nasıl diyeyim, o zaman insanlar, aileler barış içinde, paylaşım içinde yaşıyorlardı. Şimdi 70'li yıllarda, 69-70'li yıllarda lisede okuyan insanlar çok güzel ahlak taşıyorlardı. Yani büyüklerine saygı, küçüklerine sevgi. Sadece öyle değil, etrafındaki tüm canlılara karşı saygılıydılar. O dönemlerde Atatürk Parkı'nda ki yani eski Çınar'ın, postanenin olduğu yerde, hükümet konağının olduğu yerde biz sahneye çıkardık. Sahneye çıkardık. O rahmetli Hacı Mehmet Aksu, bas gitarda Ahmet Altıntaş, Talip vardı solo gitarda. Ritim gitarda gene bir arkadaş daha vardı lisede, ismini hatırlayamıyorum. Solistlerden Fuat Çağatay'la Naci Kızılkaya'nın eniştesi vardı, Bedir abi, Postacı Bedir. Çok güzel şarkı söylerdi. Yani o günler aklıma geldikçe insan çok duygulanıyor, duygular şelale oluyor. Hekimoğlu'nu da 69'da Milliyet Gazetesi liseler arasında ikinci olduk Samsun'da. Fatsa için çok güzel bir şeydi.
Yani Hekimoğlu türküsü mü çalmıştınız?
Evet, yani orkestra olarak yeni kurmuştuk. Halkın yardımıyla, hani maddi manevi. Ve çok güzel şey yapıldı, aranje edildi, beste edildi. Bize o zaman Ümit Tokcan destek oldu bu konuda, yani aranje yapılırken falan. Yani yerel sanatçı arkadaşlar vardı. İki telli sazdan bağlama çalıp türkü söyleyen insanlar vardı. Yani Çok güzel olaylardı onlar.
Bu müziği genelde siz Atatürk Parkı'nda yapıyordunuz değil mi Murat abi?
Evet, yani günün ne çıktıysa Erkin Koray, Barış Manço,
70'li yılların en popüler şarkılarını çalıp söylüyordunuz.
tabii tabii Yıldırım Gürses, yani onların o zamanki bestelerini bugün gene dinlenen Berkant'ın falan Samanyolu.
Evet.
Çok güzel yani herkes sahneye çıkıp dans edebiliyordu. Parkta şöyle bir şey vardı. Bira da satılıyordu, alkol de vardı ama herkes birbirine karşı yani masaların arasında böyle bir saygı sevgi vardı. Yani o dönem çok güzel böyle geldi geçti. Onlardan kalan gene abilerimiz, büyüklerimiz var ama nerededir? Nasıl yaşıyorlar? En son işte Aytaç Çamaş vardı. O da vefat etti.
Evet, yenilerde vefat etti.
O daha yakındı sahneye çünkü.
Hmm.
Yani evi postanenin eski ortaokulun oradaydı.
Evet.
Ey gidi. Yani çok hatıralar var. Ünye'den masa ettiriyorlardı. Ordu'dan geliyorlardı. Samsun'dan masa ettiriyorlardı ya.
Yani sizi dinlemek için de Samsun'dan, Ünye'den Atatürk Parkı'na geliyorlardı değil mi?
Evet, Ünye'de orkestra yoktu. Ordu'da yoktu. Biz gidiyorduk hep düğünlere ya.
Vay be.
Yani biz derken ben bazen gidiyordum, bazen işte Ahmet Altıntaş, o daha şeyliydi. Gitar elinde, bas gitar, orkestra nerede, o orada. Yalnız bu işte en çok faaliyeti olan rahmetli Dondurmacı İsmail abinin kardeşi Mehmet Aksu. Çok yani orkestranın kurulmasında en büyük şey etken oydu.
O günleri özlüyor musun Murat abi?
Ya özlenmez mi be abi ya? Şimdi solo gitarı çalan çocuk Ziraat Bankası'nın müdürüydü. Fuat Çağatay da bugün sağ, Cem Çağatay da yani gene ara sıra gitar çalıp şarkı söyleyen bunlar hani. Onlar da İş Bankası muhasebecinin Bafralı, onun oğluydu. Yani dışarıdan gelen insanlar, memurdan olsun falan, yöreden efendim çok güzel bir dayanışma, paylaşma vardı. Hani nasıl derler, o parkın orada Dadyan Cenan abi rahmetli bilardo salonu vardı. Yani büyüklerimiz oradan geçerken bilardoyu falan bırakıyorduk. Hamit Saran rahmetli.
Evet.
Ey gidi.
Yani hangisini anlatayım? Hangisini anlatayım? Şimdi bakıyorum, arıyorum selam vermeye yok. Yani yok.
Yani sizin jenerasyonun nüfusu da azaldı yani şehrimizde, değil mi?
Evet evet, azaldı, dağıldı. Yani şöyle söyleyeyim. Babalarımızdan kimse kalmadı. Bizden de çoğu rahatsızlık geçirdi. İşte yani çok güzel günlerdi. Yani sahilde gezerken rahmetli itfaiyeci Dursun amca, Amil, Dirik Mehmet konuşmadıkları halde selam verip geçiyorlardı birbirine.
Güzel günlerde diyorsun yani.
Ya hayır, konuşmuyorlardı.
Evet yani.
Birbirlerine küsler, kavga etmişler itfaiyede. Bir ufak bir mevzudan ona şahit oldum ben. Yani
Ama karşılaştıkları zaman selam vermeden birbirine geçmiyordu diyorsun yani.
ya ailecek geçerken şey yapıyorlardı sahilde.
Çok güzel. Çok güzel.
Nasılsın, iyi misin diyorlar. Yani tuhaf bir insanlık ortamı vardı. O yani çok değişik.
Evet.
Daha çok anılar var da aklıma gelmiyor.
Çok teşekkür ediyorum Murat abi. Güzel anılarını anlattığın için.
Yani bunları zaten son sözü şöyle bağlayayım.
Hele o müzikle ilgili.
Yüce yaratıcı, evrenin gücü ve güçleri Fatsa'yı özel yaratmıştı. Bizden önce de burada büyük insanlar varmış, alim insanlar. Bak alim ama kıymeti bilinmemiş. Onlar gerçekten güzel buralara şey, her ne kadar fesat deseler de Fatsa için fitne fesat. Hani
Evet.
Evliya Çelebi güzel yer yani gelen dışarıdan gelenler burada güzel bir şey oluşturmuş. Aile ortamı oluşturmuş. Düşmanlık yoktu öyle.
Teşekkür ediyorum Murat abicim.
Rica ederim.
Anılarını benimle paylaştığın için sağ olasın, var olasın.
Allah Allah herkese hayırlı, sağlık, sıhhatli, afiyetli, güzel ömürler versin.